İkimizden başka kimsenin olmadığı bir yere gelmek istemiştim.
Öyle bir yer var mı?
Sadece birbirimizin gözlerine bakarsak eğer başka kimseyi görmeyiz Neriman.
Macit, ben çok korktum.
Ben de. Ama seni bir daha göremeyeceğim diye korktum Neriman.
Biz neden yaşadık bunları? Kimdi onlar?
Senin bilmen gereken tek şey artık yanında oldum Neriman. Artık beraberiz.
Bana baktığını biliyorum.
Başka ne biliyorsun?
Beni sevdiğini.
Başka?
Seni sevdiğimi.
Sen gel bakayım buraya, ne kadar çok şey biliyorsun sen öyle.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bundan sonrası için hazır mısın Neriman?
Ne var bundan sonrasında?
Bundan sonrasında sadece biz varız. Sadece sen ve ben.
12 cevapsız arama. Oh, Gülter ablacığım ya. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ay Gülter ablam da bizi aramış.
Fahriye neredesiniz kızım? Neriman da telefonunu açmıyor. Ay vallahi öldürdünüz meraktan. Yani ne haltlar karıştırıyorsunuz yine siz?
Gülter ablacığım bağırmazsan anlatacağım bir dakika.
Neriman bayıldı.
Ne? Bayıldı mı?
Ama ayıldı. Ayıldı. Hayır hayır, sen sakın gelme. Gülter abla, Neriman çok zor günler geçiriyor. Zehra teyzenin zaten Şinasi yüzünden ne dediğini biliyorsun. Sen de gördün. İnci cadısı geldi eve, iyice kaldıramadı kız artık. Bırakalım da biraz yalnız kalsınlar. Kalsın. Kalsın, bizde kalsın. Bırakalım ne olur.
Versene bir telefona, sesini duyayım.
Olmaz. Uyuyor. Uyuyor. Ay Gülter ablam uyuyor. Sonra bir anda böyle hıçkıra hıçkıra ağlayarak uyanıyor. Sonra tekrar uykuya dalıyor falan. Artık sen idare ediver bu akşama. Biz bizde kalalım. Sonra yarın sabah erkenden geliriz. Tamam mı? Hadi öpüyorum.
Tamam. Tamam çocuğum. Ay abi öyle aniden şey edince ben.
Neriman nerede Gülter? Gelmedi mi hala?
Neriman bu gece Fahriyelerde kalacak. Biliyor musun? Yine bayılmış. Ama merak etme. Şimdi iyiymiş, uyumuş. Zehra o kadar laf edince... Neriman çok zor günler geçiriyor abi. Ne olur biz de üstüne gitmeyelim.
Ben söyleyeceğimi söyledim Gülter. Eğriyi doğruyu gösterdim. Bundan sonrası kader.
Ay ne oluyor Şahika?
Bu daha hiçbir şey Gülter Hanım. Siz bir de Neriman'ın patlatacağı bombayı bekleyin. Ay ama dikkat et. Bak elinde patlamasın.
Ne diyorsun kızım ya?
Sen görme, duyma, karışma diyorum anne ya.